Kanalıma yeniden hoş geldin. Film önerilerimle buradayım bu sefer ve herhalde en uzun videom olacak. Çünkü birkaç videoya baktım. 15-20 film falan önermişler ve bizim 60 filmimiz var. Çünkü ben önce listeledim filmleri, ondan sonra baktım videolara. Ama iyi zaten karantinadayız, evdeyiz, boşuz ve film izleyecek zamanımız bol. Videodan bahsedeceğim biraz, sonra hemen filmlere geçeceğim çünkü uzatmak istemiyorum çok fazla da. Biraz nasıl gideceğimden bahsedeyim. Filmlerin tamamının konusundan bahsetmeyeceğim size. Kategori kategori ayırdım. Biraz türlerine göre de ayırdım ben, işte şu şuna benziyor, bu buna benziyor gibi. Bazıları için diyeceğim ki fragman izlemeyin, beni dinleyin, akıllılık edin ve izlemeyin böyle diyorsam eğer. Herhangi bir film içinde işte sonu biraz daha iyi olabilirdi ya da sonu sürprizli de demeyeceğim bu arada. Çünkü herhangi bir ön yargıyla ya da beklentiyle izlemenizi de istemiyorum. Tabii ki konuyu uzatmadan hemen videoya başlıyorum. İlk filmim Kuş Kafesi, 2019 yapımı bir film sanıyorum. Netflix filmi. Gözleriniz bağlı bir şekilde dışarı çıkabiliyorsunuz sadece dünya çapındaki bir salgından dolayı. Bunun fragmanına bakabilirsiniz, bir sıkıntısı yok. Çok çok iyi bir film ve şöyle de olsaydı evet bu şekilde olurdu diye mantığını oturtabiliyorsanız eğer kendi kendinize çok keyif alarak izleyebileceğiniz ve sorgulamadan bitirebileceğiniz bir film. Çünkü başından sonuna kadar gerçekten gidişatı çok çok iyi. Mutlaka izlemeniz gereken bir yapım. Sessiz bir yerle devam ediyorum. Bu da yine kuş kafesi gibi. Bunda da dışarıya sessiz bir şekilde çıkmanız gerekiyor. Yani dışarıda ses yapmamanız gerekiyor. Yine izlerken sizi gerçekten güzel geren bir film. Zevkli izlemesi. İkincisi vizyona girecekti bu olaylar olmasaydı diye hatırlıyorum. İzlenebilir bir film, yine heyecanlı. Hemen şuramda duran Biz filmiyle devam ediyorum. Bu hem fragmanıyla hem de filmi izlerken beni çok heyecanlandıran ve mutlu eden bir filmdi. Konusu çok farklı ki bu adamın filmlerini sanırım. Sıradaki filmde Kapan, yine Biz'in yapımcı ve senaristinden Jordan Peele filmi ve sanıyorum ki bu adamın filmlerini hep böyle aşırı öveceğim. Çünkü farklı ve farklı film izlemeyi herkes sever diye düşünüyorum. Irkçılıkla alakalı bir film ama ırkçılığın çok farklı bir şekilde konu edildiği ve siyahilerin aşağılanmadığı bir film. Yani çünkü ırkçılık her zaman ezer siyahi kısmı ve bir şekilde işte ne bileyim acımanıza falan sebep olur ama burada yücelten bir ırkçılık var ve çok iyi bir film. Platformla devam ediyorum. Bunu muhtemelen duymuşsunuzdur çünkü yeni çıktı ve şu sıra çok popüler olan bir film. Yine Netflix yapımı sanırım. Şöyle sınıf ayrımını ilginç bir şekilde eleştiren bir film diyebiliriz. Ama şu şekilde de metaforlu bir film ve bu yani karakterlere neyi yüklemek isterseniz, ne anlam yüklemek isterseniz aslında onun sonucuna varabileceğiniz bir film. O yüzden yoruma açık ve Dediğim gibi hani kendinizi tatmin edebileceğiniz bir film aslında. Çünkü siz belirliyorsunuz karakterleri bir şekilde. Bu tarz film seviyorsanız mutlaka bir göz atın. Anne filmiyle devam ediyorum. Yine platform gibi çok fazla metafor içeren ve çok fazla istediğiniz yere çekebileceğiniz bir film. Fragmanıyla alakası olmayan bir film. Çünkü fragmanı izlediğinizde çok farklı şeyler bekliyorsunuz. Filmi izlediğinizde muhtemelen anlamayacaksınız ya da neyin ne olduğunu oturtamayacaksınız ama daha sonraki o inceleme yazılarını falan okuduktan sonra diyeceksiniz ben ne izlemişim, hatta belki bir kere daha izlersiniz. Sadece tek sorunu bence birazcık yavaş akıyor film. Çünkü o filmi izlerken anlamıyorsunuz tam olarak, bu tarza hakim değilseniz. O yüzden sanki böyle sıkıp hani bırakan bile olmuştur bence filmi. Ama izleyin yani bu tarz bir film izlemiş olun bence. O yüzden bunu da listeye ekledim ki puanı da yüksekti diye hatırlıyorum. Bir film serisiyle devam ediyorum. O da Arınma Gecesi. Gerçekten çok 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 iyi bir seri. Birincisi hariç bunun konusundan bahsedebilirim. Şöyle ki bir gece boyunca siren sesiyle başlayıp siren sesiyle son bulan bir gece boyunca insan öldürmek yasal. Yani hükümet tarafından onaylanmış ve bunu arınma olarak görüyorlar. Aslında hükümetin bir nüfus azaltma politikası, daha çok fakir kesim insanların öldürüldüğü bir gece. Ama çok iyi. Yani kurgusu çok iyi, ne bileyim sahne olarak sizi çok tatmin eden bir film. Mutlaka izleyin. Yani gerilim filmi seviyorsanız bence aşık olacağınız bir seri ama birincisini izlemeyin. Çünkü birincisiyle diğer filmlerin hiçbir alakası yok. Ben birincisini ayrı izlemişim ve ikincisini izledikten sonra bunun birincisine diye merak edip bakmışım, düşün. Hani o kadar alakası yok. Ve diğer bir filme geçiyorum. Bu da Katliam Gecesi. Bu da çok iyi bir film. Böyle heyecanla izlediğiniz bir film. Sizi geren bir film ve gerilim filmden beklenti budur bence. O yüzden çok kurcalamaya gerek yok. Bunda da ailecek bir dağ evine sanıyorum gidiliyor ve orada bir böyle maskeli katiller tarafından saldırıya uğruyorlar. Güzel bir film. Bunun da fragmanına bakabilirsiniz. Sıradaki Sensin diye de geçiyor olabilir filmin adı. Bilmiyorum. Katliam Gecesi olarak çevirmişler ama bunu da mutlaka izleyin. Nefesini Tut. Bu da şöyle 3 genç başrolümüz kör bir adamın evine soyguna giriyorlar. Bunun ne konusuna bakın ne de fragmanını izleyin. Lütfen bunu yapmayın. Çünkü direkt filme başladığınızda ne olacağını bekleyerek izlemiş oluyorsunuz. Direkt açın ve izleyin. Konusu hakkında bu kadar şey bilmeniz yeterli bence. Mahkumlarla Deneyle devam ediyorum. Bu da şöyle bir film. Normal insanları mahkum ve gardiyan olarak rol alabilecekleri şekilde bir hapishaneye alıyorlar ve bu bir deney. Girerken bunu kabul ediyorsunuz ve bir takım testlerden geçiyorsunuz. Ve sonuçları Yani bilmiyorum, izlenmesi gereken bir film bence. Sıradaki filmim Kafes. Bu psikolojik gerilim. Bu tarzı seviyorsanız mutlaka hoşunuza giden bir film olacaktır ve fragmanını izlediğinizde de biraz böyle rahatsız edici bir film olduğunu anlayacaksınız zaten ama izlemesi güzel, biraz şaşırtıcı ve tatlı bir filmdi. Bunu Zindan Adası filmini mutlaka biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Leonardo DiCaprio'nun filmi ve böyle kafaları allak bullak eden bir film. İzlemediyseniz onu da izleyin bu arada, araya sıkıştırmış oldum. Bu da tam olarak onun tarzında bir film ve izlemesi çok keyifli ve insanı böyle gerim gerim geren bir film. O yüzden buna da bakın. Bunu izleyin yani. Keyifle izlersiniz. Bunu bana zaten Asel önermişti tam senlik diye. Çok iyi bir film. Lollipop'la devam ediyorum. Bu pedofili ile alakalı ama rahatsız edici olan ama beklediğiniz rahatsız ediciliği olmayan yine güzel bir film. İzlemesi dediğim gibi hem keyifli hem insanı sinirlendiren türden. Fragmanını izlemedim, direkt açmıştım. O yüzden bence siz de izlemeden direkt açıp izleyin bu filmi. Bir seriyle devam ediyorum. Mezarına Tüküreceğim serinin adı. Bunu şu tarz filmleri, böyle işkenceli filmleri seviyorsanız eğer o tarz filmleri izlemeyi bunu çok seversiniz ki bir de üstüne intikam olduğu için bir tık daha keyifli izliyorsunuz. Ama dediğim gibi iğrenç sahneleri var. Hani sadece bu tarzı sevenlere yöneliktir ki böyle işkence ve iğrenç filmleri sevenlere yönelik mutlaka izlemişsinizdir ama İnsan Kırk Ayağı da söyleyeceğim çünkü gerçekten mide bulandıran ama bu türü de sevenlerin çok hoşuna gidecek bir film. Şimdi gerilim filmlerini seviyorsanız ve hakimseniz şunu biliyorsunuz ki böyle işte takıntılı, ne bileyim bakıcılı filmlerin gidişatı ve sonucu her zaman aynıdır ama kendini izletir. Çünkü izlerken karakterle konuşursunuz, kızarsınız, gerilirsiniz, heyecanlanırsınız. Hani böyle sürpriz bir şok yaşamasanız da film izlemek keyif verir. O yüzden sıradaki 5 filmim bu tarzda. Bunlardan ilki Saplantı. Saplantılı bir aşığı izleyeceğiz aslında. Dediğim gibi hani çok anlatmaya gerek yok. Bunda fragmana bakabilirsiniz. İkincisi Gizli Takıntı. Bunun sakın fragmanına bakmayın. Çünkü fragman değil, film özeti. Yani kimin ne olduğundan kimin öldüğüne kadar hepsini fragmanda görebiliyorsunuz. Çok manasız. Direkt açıp izleyin bunu. Diğeri Temizlikçi. Bu diğerlerine göre bir tık daha farklı denilebilir ama yine kurgu ve gidişat aynı. Diğeri Alt Kattaki Katil. Bu da yine tatlı bir film. Alt katını kiraya veriyor biri. İşte bu şekilde. Çok bir şey söylemiyorum. Diğeri de Bakıcı. Bu diğerlerine göre, bence diğer bakıcı filmlerine göre bir tık üste çıkan bir film. Çünkü biraz daha detay ve işlenmiş ve tabii ki kadrosu da iyi.
Araya bir tane diğerlerine göre çok eski denilebilecek bir film koydum. O da Evdeki Düşman. Bunu mutlaka ki izlemişsinizdir ama izlemeyen varsa diye ki bu filmi izlemeyen olmamalı bence. Konu ve gidişat olarak diğerlerinden neyin ayırdığını izlediğinizde göreceksiniz zaten. O yüzden eğer izlemediyseniz hemen açıp izleyin bu filmi ki eski derken öyle görüntüleri sizi rahatsız edecek kadar da eski değil. Buna bir bakın. Şimdi 4 tane de korku filmi önereceğim. Korku filmi çok fazla yazmadım çünkü zaten atıyorum işte cinli film izlemeyi seviyorsanız onu izliyorsunuzdur. İşte daha lanetli izlemek istiyorsanız onu açıp izliyorsunuzdur ki zaten yeni de yok çok fazla bir seri. Belki Annabelle'i bilmiyorsunuzdur. O seriye bakabilirsiniz. Ama size 4 tane Stephen King filmi önereceğim ki 4'ü de çok iyi ama şöyle herhangi birini seviyorsanız hepsini sevebilirsiniz ama sevmiyorsanız da hepsini çok saçma da bulabilirsiniz. O yüzden herkese hitap edecek filmler değil ama ben izlemenizi öneririm. İlki Hayvan Mezarlığı, eski çekimi de var sanıyorum 1970 ya da 80 falan. Onu değil tabii ki siz yeni halini izleyin. Bu adamın filmler derken bu kitaplarından uyarlanmış, çekilmiş filmler. Filmlerinde tam olarak bence yukarıya taşıyan özelliği şu ki o korku filmlerinde olması gereken ani çıkışları tam anlamıyla vermesi. Diğer filmde bunu mutlaka ki görmüşsünüzdür. Filmi görmeseniz Pennywise makyajını görmüşsünüzdür bir şekilde. Bunu küçükken eski çekimini izlediğimi hatırlıyorum. Kitabını okudum ve son haline de bayıldım. Bilmiyorum, ben seviyorum yani bu adamın kitaplarını ve uyarlanmış filmlerini. O yüzden de abartıyor olabilirim ama mutlaka bir bakın derim. Diğeri Carrie White Günah Tohumu. Bu diğerleri kadar wow bir film değil ama yine iyi izlenebilir bir film. Diğeri de Oyun. Bunun fragmanını izlediğinizde etkilenip açabilirsiniz. Sonra biraz psikolojik gerilime kaydığını görünce belki sizi itebilir film ya da içine çekebilir. Daha henüz bitirmedim bu filmi ama iyi bir konu bence. Bu 4 filme bakmanızı isterim. Gerilim ve korku kısmını kapattık. Korku komediye girmeden önce bir Parazit'i de söylemek istiyorum. O kadar Oscar aldığı için listeye eklemedim. Normalde ilk sinemasına gittiğimde demiştim ki hadi bu filme gidin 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 diye. Abartıldığı kadar iyi bir film mi? Evet, iyi bir film. Konusu iyi ve mesajı iyi olan bir film. O kadar komedilik bir durumu yok aslında. Yine geren bir film size. Çok uzak doğu filmi, çok değil hatta hiç sevmememe rağmen bu filmi birkaç kere izledim. O yüzden hani duymayanınız varsa hani bir bakabilirsiniz. Ve korku komediye geçiyorum. Bu tarzda çok fazla film yok ya da yeni film yok ki benim sadece 3 önerim var bununla ilgili.
İlki Saklambaç. Bir aile var, zengin bir aile. Oraya gelin olarak ya da damat olarak girdiğinizde aileye kabul edilmeniz için bir oyun oynamanız gerekiyor ve bunlardan en tehlikelisi de saklambaç. Fragmanını izleyebilirsiniz. Bunu tamamen fragman üzerinden anlatıyorum. Bu saklambaç oyununu izliyoruz ve gerçekten çok keyifli izlemesi bu türü. Yani bu türe hakim değilseniz muhtemelen arayacaksınız devamlı izlemek için. Diğeri Bakıcı. Klasik bakıcılardan bir tık daha farklı bir bakıcımız var. Bu daha çok komedi yönüyle, aslında daha çok klasik Amerikan mizahı olarak önünüze gelen bir film. Bunu da çok keyifli izlemesi. Diğeri de Ölüm Günün Kutlu Olsun. Bunda da başrol kızımız ölüyor ve devamlı aynı güne, öldüğü güne uyanıyor. İlginç bir film, güzel bir film, izlemesi keyifli. Hatta buradaki, bu da iki filmden oluşuyor bu arada. İkincisi birinin açıklaması gibi. O yüzden biri izleseniz yeterli, iki çok da lazım değil. Bu filmdeki şarkıyı her doğum günümde zil sesimi yaparım. Hiç şaşmaz. Hoş bir film ya, izlemesi keyifli bunun da. İki filmlerim gerçek hayattan alınmış ya da hayatta kalmalı filmler. Bunda da bakayım 2, 4, 6, 7 filmimiz var. İlki Sürükleniş, 41 Gün diye de bulabilirsiniz. Filmi televizyonda çok verdi. Buradaki kızı çok seviyorum. O yüzden filmi sevmiş olabilirim ama izlemesi keyifli ve tüyleri yine diken diken eden bir film. 41 gün boyunca bir tekne kazası yapıyorlar ve o tekneyle karaya ulaşma çabası diyebilirim aslında bir çiftin. Diğeri Terminal, çok fazla hayatta kalma değil ama bir mücadele var ve Tom Hanks oynuyor filmde. O yüzden de çok çok iyi ve bilmiyorum, çok böyle pozitif bir film. O yüzden bunu da izlemenizi isterim. Tom Hanks demişken Sully'yi de önereceğim. Bu da yaşanmış bir hikayeymiş. Bir uçağın düşmeden nasıl kurtarıldığı ve bunun yargı sürecini izliyorsunuz. Çok iyi bir film bu da. Diğeri de Gri Kurt. Bu herkesin seveceği bir film değil. Bir tık ağır bir film ama çok çok iyi bir film yine. Bir uçak düşüyor ve içindekilerin aslında düştükleri bölgedeki kurtlarla mücadelesi diyebiliriz ama özellik olarak da böyle heyecanla izlediğiniz bir film. Diğeri Yer Çekimi. Daha çok bilim kurgu aslında bu. Uzayda verilen bir mücadele ve bu da iyi bir filmdi. Dirilişi eklemişim buraya ama hani söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. O yüzden onunla ilgili konuşmayacağım çok fazla. Bir de Karanlık Sular var. Diğer köpek balıklı filmlere göre bir tık daha iyi bence. O yüzden izlenebilir. Bunu unutmuşum bu arada. Gözümün önünde, yani buraya yazmamışım. Bununla ilgili ne desem spoiler vermiş olurum. Bir dava süreci Suçlu mu suçsuz mu buna karar veriliyor filmde ve bu da yine yaşanmış bir kişi. Yok, yaşamış bir kişi. O yüzden çok çok iyi filmlerden biri, yine Netflix yapımı. Şimdi aşk temalı filmlerimize geçiyorum. Çok fazla yok çünkü aşk filmini şöyle izleyebiliyorum. Eğer ki çifti yakıştırırsam, başrol çifti, sadece o zaman izleyebiliyorum. Yakıştırmazsam ya da oyunculardan birini sevmiyorsam asla izlemem. Çünkü duyguya girip etkilenmem gerek. Bunların da çiftlerin hepsi birbirine yakışan kişiler. O yüzden keyifle önereceğim. İlki Aynı Yıldızın Altında. Tam bir gençlik aşk filmi. Çok güzel ya. O kadar tatlılar ki filmde. Bilmiyorum kaç kere izledim ve izlettim. Çok güzel yani. Mutlaka izleyin bunu. Oyuncuları sevdiğim için torpil geçiyor da olabilirim ama bilmiyorum, bence herkesin beğeneceği ve keyif alarak izleyip ağlayacağı bir film. Mutlaka ve mutlaka izleyin. Bu arada aşk filmi demişken tam şuramda duran bu İlle de Sen filminden de bahsedeyim. Bunu ben aşk filmi diye açtım ama gerilim çıktı. Ama çok böyle gerim gerim bir gerilim değil. Yine aşk filmi kategorisine koyabilirim bence. Çok tatlı bir film. Oyuncularını yine tanıyorsunuzdur mutlaka. İzlemesi keyifli olan bir filmdi. Şu an Muhteşem diğer filmimde. Bu daha çok böyle biraz alkol bağımlılığıyla falan ilgili olan ama yine ana teması evet romantik bir film olan, klasik aşk filmlerinden olmayan bir film. Yine izlemesi keyifli. Akşam Güneşi var. Bu da kızın güneşe karşı bir hassasiyeti var ama bu bir hastalık. Güneşe çıkamıyor. Sadece akşamları çıkabiliyor. Bu tarz bir film. Yine tatlı bir film ki başrol kızdan da nefret ederim ama onun birçok filmini önerdim galiba. Gece Bitmeden Önce. Bu da çok sakin bir film. Böyle açın bunu sakin sakin izleyin. Bir gecede tanışıyorlar ve bir gece süren bir birliktelik diyebiliriz aslında. Tatlı bir film. Yine yakışan bir çift. O yüzden belki hoşuma gitmiştir. Hani bu boş zamanda böyle etkileneyim diye değil de hani boş zamanda açılabilecek bir film. Güzel. Ve nerede göremiyorum. Gri'nin 50 Tonu. Bu filme gerçekten sadece cinsellik olarak bakıyorsanız bir sıkıntı var demektir. Çünkü herhalde hala favori çiftim. Bu kadar birbirine yakışan bir çift görmedim. Bilmiyorum, görmedim. Gerçekten görmedim. Çok yakışıyorlar. Ki beni kolundan kopardılar yine. Yani bunun 3 filmi var zaten. Serisini açın mesela, bir günde bitirin. Ve bu arada her türlü duyguyu da yaşayabiliyorsunuz filmi izlerken. Güzel bir film yine bu kadar. Evet, aşk filmlerim bu kadar. Son olarak bilim kurgulara geçiyorum ve videoyu bitiriyoruz. Geçiyorum. İlki tabii ki Yenilmezler serisi olacak. Şimdi ben size Thor'u izleyin desem, işte ne bileyim Iron Man'i izleyin desem, Yenilmezler serisini izleyin desem, aa nereden geldi bu ilginç fikirler aklına diyebilirsiniz. O yüzden uzatmayacağım ama izlemediyseniz, bilim kurgu sevmiyorsanız da, ki ben hiç sevmezdim. Şimdi ön satış bileti kovalıyorum Arda sayesinde.
Mutlaka izleyin yani, seversiniz. Bir şekilde seversiniz ki son dönemde mizahı da ekledikleri için izlerken keyif alıyorsunuz. Sadece öyle işte dövüş falan filan izlemiyorsunuz. O yüzden çok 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 iyi bir film serisi. Özellikle de Endgame. Diğeri Uzay Yolcuları. Bunu çok fazla böyle bilim kurgu dersem, bilim kurgu sevmiyorsanız bu filmi harcamış oluruz. Bunun içinde aşk da var, her şey de var. Sizi uyutup başka bir gezegene bir dünya kurmaya gönderiyorlar ve yolda biri uyanıyor. Bu tarzda bir film. Daha fazla bir şey söylemeyeyim. Fragmana bakın ama bunu mutlaka izleyin. Çünkü birkaç kere izledim ve başrolleri zaten çok fazla konuşmaya gerek olmayan bir film. O yüzden mutlaka bakın bunu. Diğer bir bilim kurgu ve gerilim diyebileceğim film ise Cloverfield Yolu No 10. İyi bir film. Bir adam var, birilerini kaçırmış ve evinin alt katına kapatmış ve dışarıda işte bir şeyler olduğunu iddia ediyor. Böyle gerilimli ve biraz çözmeniz gereken bir film. Bunu da fragmanına yine bakmayın ya da bunun fragmanına, evet belki spoiler yiyebilirsiniz oradan da. Fragmana bakmadan açıp izleyin. Son olarak da Vivarium. Bunu dün değil ondan önceki gün izledim. Biraz ağır bir film. Yani ağır derken yavaş giden bir film. Ama bilmiyorum yani izlenebilir aslında. Çok çok iyi değil ama kötü hiç değil mesela. Yani değişik böyle ilginç bir filmdi. 2-3 kişiyle falan geçiyor film. Böyle filmleri seviyorsanız hoşunuza gidecektir. Ve benim film önerilerimin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım hepsini izlememişsinizdir ve yeni filmler çıkmıştır buradan size. Sizin de böyle önerileriniz varsa yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz spoilersız bir şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine yenileriz böyle arada eğer video hoşunuza giderse. Kanalıma abone olmayı ve bu videomu beğenmeyi, aşağıya yorum atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.